Yayın yönetmeni Bülent Keneş şu anda canlı yayında tutuklandı ve polis aracına bindirildi. Çalışma arkadaşları onu yalnız bırakmıyor. Gazetenin önünde çok büyük bir ilgi var ona. Özgür basın susturulamaz sloganları atılıyor. Ve şu anda Bülent Keneş, Today's Zaman Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni canlı yayında tutuklandı ve polis arabasına bindirildi ve şu anda da gazeteden polis arabası tarafından götürülüyor. Çalışma arkadaşları da bu durumu protesto ediyor. Bakın etraftaki kalabalığı görüyorsunuz. Bugün sabah yine normal şekilde mesaiye gelmişti ve ardından tutuklama kararı çıktı. O saat itibariyle de gazetesindeydi. Şu anda da gazetedeki çalıştığı mesai arkadaşları Bülent Keneş'in tutuklanmasını protesto ediyorlar. Ve mesai arkadaşları da özgür basın susturamaz sloganları atıyorlar. Az önce canlı yayında izleyicilerimize de gösterdik. Today's Zaman Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Bülent Keneş canlı yayında tutuklandı. Attığı tweetlerden dolayı tutuklandı ve şu anda da çalışma arkadaşları da bu tutuklamayı protesto ediyorlar. Hemen etrafı gösterelim sizlere. Bakın çalışma arkadaşlarının hepsi burada. Sabah saatlerinde geldiler onlar da mesaiye ve şu saat itibariyle de hala gazeteden çıkmadılar ve ellerinde pankartlar bulunuyor. Özgür basın susturulamaz yazıyor ve sloganlar atılıyor ve yarınki Today's Zaman gazetesinin manşeti de ellerinde bulunuyor. Tepkilerini böyle gösteriyorlar ve az önce canlı yayında bir gazetecinin tutuklandığına şahit olduk ve buradaki çalışma arkadaşları da bu durumu protesto etmek için hala gazetenin önünde duruyor diyelim, sözü tekrar size bırakalım.